Bilinmeyen İç Asya, L. Ligeti. Kitabın Ön Sözü. Avrupalı beyaz insanın tarihi harikalar dolu bir kahramanlık destanıdır. Bundan üç bin yıl önce onun kavimlerinden biri meçhullüğün karanlıkları içinden ansızın çıkmış, bilgi, sanat yaratmış, çalışmalarından zenginlik ve refah meydana gelmiş, ticaret yapmış, istilalar başarmıştır. Bu varlıkları meydana getiren ceddin hayat kudreti zayıflayınca onun yerine daha genç, daha taze enerjili bir hısım kavim gelmiş. Yüzyıllar içinde biriktirilmiş olan maddi ve fikri varlıkları devir almış, bu mirası korumuş, çoğaltmıştır. O da sırasını savunca yerine başkası, daima başkaları geçmiş ve bu tarihi geçit resmi böylece sürüp gitmiştir. Avrupa medeniyeti böylece doğmuş, büyümüş, gelişmiştir. Bunda garip şaşılacak bir şey olmayabilir. Zira dünyamızın birbirinden uzak düşen daha başka noktalarında da zaman zaman orijinal, müstakil medeniyet merkezleri meydana gelmiştir. Eğer bu alanda derece ve şeref eskiliğe ilk olarak verilecek olsa zafer dalı herhalde bizim değil başkasınındır. Çünkü başka yerlerde yüzlerce ve binlerce yıllık medeniyetler yaşar ve parıldarken Avrupa kavimleri barbarlığın uyuşukluğu içine gömülmüş bulunuyorlardı. Biz bu yeni dünyanın Akdeniz'in doğu kısmında uzağı gören bir amaçla ve bambaşka şartlar altında doğmuş olduğunu bile ileri sürecek durumda değiliz. Zira o da öteki medeniyetlerden biri olmaktan başka bir şey değildi. Yoksa bu medeniyet ötekilere nasip olmayan uzun bir hayata mı nail olmuştur? Unutmayalım ki yalnız Çin medeniyeti bile ondan hiç olmazsa iki bin yıl daha yaşlıdır. Asıl şaşılacak olan nokta Batı medeniyetinin bu uzun süren üç bin yılın sonunda üzerinden bu kadar zaman geçince bitkinlik, kocayış alametleri gösteren, kendi içlerine kapanarak geçmişleriyle avunan öteki medeniyetler gibi cılızlaşıvermemiş, tersine olarak asıl o zaman hızlanmaya başlamış olmasıdır. Bu gururlu kendini beğenmiş Batı medeniyetinin kıymeti üzerine münakaşa yürütülebilir. Hatta bu parlak, göz alıcı dış görünüşün ardından bugün bile hala mağarada oturan ilk insanın hayvani bencilliği, zalim kötülüğü gizlenmekte olduğu, bu üst sınıf Batı adamının birçok prensipleri kendine boşuna çizdiği üzerine deliller ortaya koymakta güç değildir. Buna rağmen mahvolma tehlikesi bu medeniyeti ne derece, ne derece tehdit ederse etsin, biz ona yine o nispette kuvvetle bağlı kalırız. Ne de olsa bu Batı medeniyetinin mevcudiyeti inkar kabul etmez bir gerçektir. Hem de eşine hiçbir yerde rastlanmayacak bir takım karakteristik damgalarla övünülebilir.
Bu medeniyet şimdiye kadar yaşamış olan bütün medeniyetleri geçmiş, Sümer, Asur Babil, Mısır, Hint, Çin, İnka, Aztek medeniyetlerini hep geride bırakmıştır. Ama bu geçici sanatta, felsefede, edebiyatta insan zeka ve kalbinin binbir tezahüründe bulamayız. Bütün bu sahalarda evvelce de kendine layık selefleri, tehlikeli rakipleri gelip geçmiştir. Fakat tabiatın gizli sırlarını sezmek, korkunç kuvvetlerini emri altına almak altında ötekileri gerçekten geçmiş ve böylece teknik medeniyeti yaratmıştır. Makine ejderleri, gazlar, ocaklar, öldürücü silahlar, gökdelen yapılar, elektrik, radyo, televizyon ve daha bir sürü hayırlı veya belalı icatlar hep bu teknik medeniyetin, bu tehlikeli bilgilerin mahsulleridir. Batı medeniyetinin bu gelişimi şimdiye kadarki nizamı kökünden sarsmış, insanın maddi alemle olan münasebetini özünden değiştirmiştir. Bu sarsıntı ve değişme o kadar geniştir ki bazıları Yunan-Roma devrine kadar uzanan ve bugün artık pek iptidai görünen başlangıcı tamamıyla inkar ile Batı teknik medeniyetini büsbütün müstakil bir sivilizasyon dünyası olarak ele almışlardır. Görünüşe göre bu telakki yerinde olabilir fakat yalnız görünüşe göre, zira şurası muhakkak ki batılı beyaz insanın üç bin yıllık medeniyetinin tarihi birbirinden açıkça ayırt edilebilecek birçok devrelere ayrılır ve bugünkü teknik devrede bunlardan biridir. Bütün bu devrelerin veya çağların kendinden önceki veya kendinden sonraki devreye uzvi bir şekilde bağlı olduğu ise gün gibi aşikardır. Bu çağlardan her biri sade kendinden öncekine göre bir ilerleyişi olmayıp aynı zamanda kendinden sonraki çağın da doğurucusu, hazırlayıcısıdır. Eğer kendinden önce bütün bu çağ demek olan neticeleri ve tesirleri ölçülemeyecek kadar azametli bir önem taşıyan hadise, yani dünyanın keşfi hadisesi olmasaydı, acaba bugünkü teknik medeniyet meydana gelebilir, böyle inkişaf edebilir miydi? Zor. Hele bugünkü ölçüsünde hiçbir suretle. Şüphesiz her çağda, her medeniyet çerçevesi içerisinde büyük küçük bir takım kaşifler olmuştur. İlk insan bile mağarasından çıkıp uzakça çevresini yoklamaya cesaret ettiği zaman ilk keşif yoluna çıkmış bulunuyordu. Fakat insanlığın birkaç yüz bin yıllık tarihinde hiçbir zaman hiçbir başka medeniyetin yaşayış devresinde tek bir insan ırkının, büyük bir çevrenin ve hele bir kıtanın sıkı bağlarından kendini kurtararak bütün dünyayı tanımaya muvaffak olduğu görülmemiştir. Bu başarı ilk defa batılı beyaz insana nasip olmuştur. Teknik medeniyet için dünyanın keşfinden ön, keşfindeki önemi gerçek değeriyle belirtmekten de belki de aciziz. Bununla beraber bir fikir, fikir edinebilmek için hiç olmazsa en göze çarpan neticeleri de ele alabiliriz.
Bir kere araştırma, anlama, kudreti altına alma hırsıyla hareket eden Batı'nın insanının önüne yeni madde ve zenginlik kaynakları açılmıştır. Önüne serilen yeni hazineler onun bilgi ve mal hırsını harekete geçirmiş, teknik medeniyeti yaratma işini muzaffer bir tavırla başlayabilmek için gerekli vasıtaları ele geçirerek uçsuz bucaksız görünen imkanlar kapısından dünyanın fethine çıkmıştır. Arzın her tarafına dağılan beyaz insan her yanda sömürgeler kurmuş, başlı başına bütün kıtalar fethedilmiş, Amerika, Avustralya ve dünyanın ırki, lisanı çehresinde o kadar derin tesirli değişiklikler yapmıştır ki benzerini eskiden beri ancak kozmik hadiseler husule getirebilirdi. İnsan bilgisinin tamamlanması, bilgiler mecmuasının yani ilmin kuruluşu bakımından da dünyanın keşfi yukarıdakilerden hiçbir suretle geri kalmayan bir önem taşımaktadır. Esasen keşfin kendisi de son derece büyük bir coğrafya probleminin başarılı çözümüdür. Eski dar, sıkıcı çerçevelerin zorlanıp genişletilmesine yalnız tabi bilgilerin neler borçlanmış olduğunu düşünmek bile baş döndürücüdür. Fakat hakiki yeni dünya asıl merkezi insan olan bilgilere bakınca gözlerimizi kamaştırır. Henüz kaşifçiler zamanlarının alaca renkli etnografya haritalarını, insan topluluklarının yaşayış tarzlarını inceleme ve küçüklü büyüklü yabancı medeniyet çerçevelerinin sınırlarını çiz- çizme işlerini bitirmemişlerdi ki, Batı insanı yüzü gören kimselerin basit müşahedelerini bir yana bırakarak anlamayanların önünde yedi mühürle kilitli sırları açacak olan bilgi vasıtalarını elde etmek için hırsla ileri atıldı. Yanaştığı ilk kaynak, düşünceyi, bilgiyi ifade hususunda insanların ortak vasıtaları olan söz ve dil oldu. Bu yolda yürüyen batılı insan, muhtelif fertlerinin çalışmaları ile yeryüzünde yaşayan bin bir dili tanıdı, öğrendi, açıkladı ve hepsini herkesin faydalanabileceği bir hale getirdi. Aynı zamanda bu alandaki karmaşıklığı düzene koydu. Sayısı belirsiz dilleri müşterek kökenlerine göre aralarında yakınlık bulunan kümelere ayırdı. İnsanlık medeniyetinin en başlıca alametlerinden biri, ona mensup olan toplulukların düşüncelerini anlatan dili işaretlerle, harflerle tespit edilebilmesi ve söyleyeceklerini mesafe ve zaman içinde de anlatabilmesidir. Dünyada muhtelif şekillerde yaşayan yahut yaşamış olan bu yazılar da keza birçok daha az sayıda yazı tiplerine icra edilebilirler. İşte Batı dünyasının bilginleri o dillerle beraber bu yazılar üzerinde de durdular, gayretleri çok defa başarıyla neticelendi ve eski, tarihe karışmış çağlardan yazıtların, papirüslerin, kitapların nelerden bahsettiklerini araştırdılar.
Ve burada ileriye doğru önemli bir adım daha attılar. O zamana kadar birbirlerinden ayrı bir halde yaşayan insan kümelerinin, milletlerin ve kültürlerin hususi tarihleri içinde yavaş yavaş bütün insanlığın umumi tarihinin hatları belirmeye başladı. Dile ve yazıya ait tarihi kaynaklardan sonra sıra eski zamanlardan kalma başka eserlerin araştırmasına geldi. Bir takım bilginler ve birçok kaşif kafileleri birbiri ardınca bu heyecan verici yeni vazifeye, yüzyılların ve bin yılların toprak altında gömülü kalmış eserlerini meydana çıkarmaya atıldılar. Neticede kum sahralarının ortasında kaybolmuş kültürlerin göz kamaştırıcı manzarası canlandı. Muhteşem saray harabeleri, bakımlı şehirler, mühim ticaret yolları, kitaplar, anıt yazıtlar, sanat abideleri meydana çıktı. Ve batılı bilgin ezeli insan zekasının bu dilsiz fakat yine de konuşan kalıntılarını tesadüf kendi iş sahasında onun önüne ister basit ve ağaçtan yapılmış bir zenci heykelciği, isterse ince Aztek kültürünün azametli bir saray harabesini veya göçebe hükümdarlarına ait muhteşem mezarlarını çıkarsın. Hepsini de aynı ilgi ve sevgiyle inceledi, düzenledi. Demek ki dünyanın keşfi şunu da anlatmaktadır ki, aynı insan ırkı, yani batılı insan, üzerinde yaşadığı seyyarenin her şeyi kucaklayan insan hayatını bugünüyle ve geçmişiyle tanımış, hatta daha ileri giderek gerek kendi kudretiyle elde etmiş olduğu, gerekse dünyanın herhangi bir noktasında, herhangi yakın veya uzak bir zamanda başka bir insan ırkı tarafından elde edilmiş bulunan tekmil beşeri bilgileri bir araya toplamış, ona genel bir mahiyet vermiştir. Coğrafi manada bugün dünyanın keş, keşfi işi tamamlanmıştır ve artık üzerinde uzaklığı, yaklaşılamadığı için henüz meşhur sayılan ve haritada beyaz renkle işaret edilen yer hemen kalmamıştır. Bununla beraber bu alanda yapılacak başka iş kalmadığını sanmak şüphesiz hata olur. Ana çizgileriyle gösterilmiş olan bu bilgilerden sonra bunların teferruatının incelenip işlenmesi gelir ki bu alanlardaki iş uzun yüzyıllar boyunca gelecek nesillerin sürekli ve sebatlı çalışmalarına ihtiyaç gösterecek kadar çoktur. Dünyayı dolduran insanların tarihi geçmişlerini öğrenmek bahsinde de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Dilsiz eserleri söyletmenin usullerini ve vasıtalarını artık biliyoruz. Yine de bu konuda elde edebildiğimiz manzara ancak bir taslaktır ve şurasında burasında ana çizgileriyle belirsizdir. Bazı birbirine bağlı ihtisas alanlarında kaynak malzememiz o kadar büyük bir yığın haline gelmiştir ki şimdilik bunları hazmedebilecek durumda bile değiliz. Buna karşılık bazen de tali bir meseleyi aydınlatmak istediğimiz vakit o bitmez tükenmez sandığımız malzeme deryasını alt üst etmekte beyhude yoruluruz ve bu henüz malzeme yığınının bile tamamen olmadığını, tamam olmadığını ve esasa taalluk eden hadise ve vakıaların izahlarının da noksan olduğunu büyük bir hayretle görürüz.
İnsanlığın bu yeni çağı Asya'nın keşfiyle başlamıştır. Gerçekten bu çağ batılı insanın gittikçe artan bir merakla gözlerini en yakın komşu illere doğru çevirmesiyle başlamış, sonra yavaş yavaş cesareti artmış ve nihayet ilk ulakları bu kıtayı aşağı yukarı dolaşmışlar, görüp işittiklerinden hesap vermişlerdir. Büyük Asya seyyahlarından olan Marco Polo'nun verdiği raporun daha sonraki nesiller üzerinde ne büyük tesirler yapmış olduğu da ve Asya'nın en doğu noktası olan Çipengu yani Japonya hakkında verdiği malumatın Amerika'nın keşfini hazırlamış bulunduğunu biliyoruz. Columbus ve arkadaşları Marco Polo'nun bu acayip Cipengus'una batı yolu ile ulaşmak istemişlerdi. Çünkü dünyanın yuvarlak olduğunu ve batıdan olsun doğudan olsun herhangi bir noktasına ulaşmak kabil olduğunu biliyorlardı. Bu esrarlı komşu yani Asya hakkındaki ilgi bugüne kadar azalmadı. Orasını enine boyuna dolaştılar ve buz tutmuş toprağını, rüzgarların savurduğu kumunu yahut azgın tropik bitkilerin örttüğü arazisini neresinden eştilerse her yerinden unutulmuş insanlara, ölmüş kültürlere ait sırlar, hayret ve heyecan verici bir bollukta taştı. Macarlık, Kral Aziz İstvan zamanında Hristiyanlığı kabul edince Batı'ya katılmış oldu. Ve o vakitten yani tam bin yıldan beri Batı topluluğunun bu medeniyet uğruna başardığı işlerde feragatle, feragatle çalışarak bu başarısından sayısına nispetle çok üstün payını aldı. Bilgisi ve insan takatinin üstündeki gayretleriyle onun değerini artırdı ve icabında netekim kaç kere icap etmiştir, o medeniyeti kanı pahasına korudu. Asya'nın keşfinde de hazır bulunduk. O işe de katıldık ve sıra daha az şey vaat eden fakat o nispette fazla fedakarlık bekleyen tali araştırmalara geldiği zaman da bilginlerimiz yerlerinde dayandılar. Bütün insanlık bilgisinin artması yolunda üzerimize düşen borcu şerefimizle ve bol bol ödedik. Fakat bu kıta, daha doğrusu onun kendisine bu kitabı tahsis ettiğimiz kocaman parçası yani İç Asya, biz Macarları ayrıca daha yakından ilgilendirir. Zira Macarlık, Batı medeniyet dünyasına katılmamızdan çok önce, çok uzun zaman önce, takriben yine bin yıl kendi hayatını başka bir medeniyet çerçevesi içinde yaşamıştır. Finugorluk çevresinden ayrılan Macar kavminin kendi karakteristik çehresi teşekkül eder etmez, derhal bu menşei bakımından İç Asyalı, mahiyeti bakımından atlı göçebe ve askeri medeniyete girmiş bulunduk. Demek ki Macarlığın öteki Hristiyanlıktan önceki paganlıkla geçen bin yılı saha bakımından değilse bile tarihi ve medeni bağları bakımından İç Asya'dan ayrılamaz. Bu ise Avrupa medeniyeti için Hellas ve Roma ne ise İç Asya'nın da eski Macar tarihi için onu ifade ettiğini gösterir. İç Asya'nın mazisi, medeniyeti yalnız bu bakımdan da bizi ilgisiz bırakamaz.